Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Bugünler oldukça sıcak, transferler sıcak, kulüpler sıcak. İlk hafta karşılaşmaları oynandı. İkinci hafta karşılaşmaları oynanacak derken transferleri de tam gaz verilmiş durumda. Trabzonspor bugünlerin en hareketli takımı olma yolunda ilerliyor. İki transfer daha kadrosuna kattı. Fakat devamı da gelecek. Böyle bitmeyecek. Öncelikle elindeki kaba tabirle hurdalarla yollarını ayırması gerekiyor ve bunu da şu an için başaramıyor. Başarabildiği takdirde daha fazla ismi kadrosuna katacak. Şimdi sezon başı itibariyle kurmuş olduğum cümle şuydu. Aslında transfer sezon başı demek istiyorum. Trabzonspor 8'in üzerinde futbolcu alacak ama ses getiren futbolcular olur ama olmaz diye. Bazı arkadaşlarımız da böyle 3-5 transferle geçiştirmişlerdi durumu ama kabuk değişikliğine gideceğini, birçok futbolcuyla yollarını ayıracağını ve bu planlama içinde olacağını ifade etmiştim. Bunu ben üretmiyorum. Bir tecrübe farkı. İkincisi Bordo Mavili ekipteki kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgilerdi. Yani direkt isim vermeyeceğim. İdareci dostlarımız var arkadaşlar. Yıllarımızı verdik biz bu işe ve 3-5 olmadığını gördük. Yanılmıyorsam 7. transferi veya 8. transferi oldu ama devamı da gelecek. Bir önceki videomda sizlerle Petkovic'i paylaşmıştım. Petkovic'in emojili paylaşımını dile getirmiştim ve sizlerle paylaşmıştım. Daha sonra oyuncu belli bir süre sonra o paylaşımını kaldırmıştı. Fakat bir işaret fişeği çaktı. Yani geliyorum dedi. Zaten görüntüde onu gösteriyor. Çünkü Trabzonspor santrafor almıyor ve santraforunu da göndermeyi planlıyor. Böyle bir durum var, seçenek var masada. Eli kulağında Gomez ayrılığı yaşanacak. Karşılıklı olarak sözleşme feshi olacak ve onunla ilgili de bir takım bilgiler sizlere aktaracağım. Bakın nasıl olacak ve Trabzonspor'un kafasında acaba diyor Djaniny olur mu? Bir yıl daha Djaniny ile devam etsek mi? Çünkü oyuncu ne ayrılıyor ne de teklif getiriyor arkadaşlar. Bu durumda Bordo Maviler ya sözleşme feshine girecek ya da Djaniny şu an için kafasında alternatif santrafor olarak durduğundan bahsedebilirim. Bu arada ben bu videoyu çekerken artık transferin hararetli saatlerini yaşıyoruz. Belki bu arada başka isimler de açıklanmış olur. Trabzonspor bu sağ gösterip solmayı seven bir takım arkadaşlar. Bu doğrultuda ilerliyor. Evet, Raylan Baniya transferinden başlayalım dilerseniz. Biraz size oyuncuyu anlatmak istiyorum. Sizler de tanıyorsunuz gerçi ama bildiğiniz kadar bilmediğiniz yönlerini de aktarmaya çalışacağım. Şimdi Trabzonspor neye ihtiyacı vardı? Stopere ihtiyacı vardı, sağ beke ihtiyacı vardı, ön libero'ya ihtiyacı vardı ve ayrılan futbolcular eşliğinde ve sakatlanan isimleri de göz önüne alırsanız işte kanattır, 8 numaradır, santrafor gibi ihtiyaçları vardı. Şimdi stoperi tamamladı. Daha stoper transferi düşünmüyor. Ama bunun yanı sıra bir sağ bek gelişmesi yaşanıyor arkadaşlar. İsmini teyit edemedim ama Larsen'den memnun değil hoca ve Larsen konusunda bir ayrılık bekleyin diyeceğim. Yani bu da olacak gibi gözüküyor.
Bir lejyoner sağ bek arayışı içerisinde olduğunu belirtip bir isim var ama öğrenemedim. O isimle kontak halindeler. Tabi burada bir Larsen ayrılığı yaşanması gerekiyor. Bunu başarabildiği takdirde bu ismi de açıklayacak. Ve ön libero arkadaşlar. Hemen hızlıca geçeyim bu bilgileri. Mendy ile her konuda anlaşmaya vardı. Uzun süredir Trabzonspor'un gündemini meşgul ediyordu. Prensip anlaşmasına vardı. İyi bir rakama da çıktı. 3 milyon avro. Yani bu rakamı sadece Petkovic'e vermeyi düşünürken bir anda araya Mendy ismi de girdi. Bir ayda kıymetli arkadaşlar. Çünkü ön libero bölgesi için Trabzonspor'un Siopis ayrılığından sonra şiddetli ihtiyacı var ve burada bir Doğucan Haspolat var. Ama işte o da ışık vermeyen bir futbolcu. Yani umut vermeyen bir isim. Trabzonspor taraftarının pek güvenmediği bir isim. İşte bu sıkıntılarla boğuşan bir Karadeniz devi söz konusuyken diğer taraftan işte transferlerini de yapmaya çalışıyor. Ve öncelikle Mendy transferine hazırlıklı olun diyeceğim arkadaşlar. Bir aksilik çıkmadığı takdirde oyuncuyla anlaştı, kulübüyle anlaşma aşamasındalar. Son teklifini yaptı. Bir an evvel de karar verin dediler ve bu kararı da verecekler. Çünkü oyuncuya başka bir talip yok. En azından var ama bu rakamlar boyutunda olmadığı için oyuncuyu Trabzonspor'a yazabilirsiniz. Ve diğer taraftan arkadaşlar bir ayrılık gerçekleşti. O da Siopis ayrılığı. Bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor. Yani hiç ummadığınız bir ayrılıktı. Oyuncu gitmek istedi ve gitti. Ancak Trabzonspor buradan kazançlı nasıl çıktı? İşte o detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Şimdi Siopis Karadeniz devinden ayrılırken 500 bin euro bıraktı. Yani menajerinin de alacağıyla beraber bir 500 bin euro Bordo Mavili ekibin kasasına girdi. Kazandırarak gitti. Tabi bu kadarla da kalmayacak. Eğer Süper Lig'de bir takımla anlaşırsa 2 milyon avro getirecek. Eğer bunun dışında İngiltere, Yunanistan, Suudi Arabistan veya Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir takıma imza atarsa 700 bin avro getirecek. Nereye imza atarsa atsın ki görüntü bunu gösteriyor. Trabzonspor bu transferden zarar etmemiş olacak. Ve Fuentes arkadaşlar, ismini telaffuz etmekte zorlanıyorum. Oyuncu ile ilgili biraz ön yargılı davrandığımı düşünüyorum ama umarım beni şaşırtır. Bu ön yargılarımı da yıkar. Biraz kendisini araştırma imkanım oldu ve oyuncunun özellikle 2011 sezonundan beri 14 takım değişmesi benim kafamda soru işareti olarak kalmıştı. Ama şöyle de bir bilgilere baktığım zaman fena da bir oyuncu gibi gözükmüyor. Neden derseniz çıkmış olduğu 293 resmi maçta 32 gol atıp 36'da asist yapmış. 14 kez de Yunanistan milli takım formasını giymiş. Ama Yunanistan milli takımını sakın baz almayın arkadaşlar. Türk milli takımının alt seviyesinde şu an için bunu söyleyebiliriz. Yani Türkiye'nin Ümit milli takımıyla kıyaslayabilirsiniz. Rota Hırvatistan olsaydı çok farklı cümleler kurardık. Daha farklı şeyler söylerdik. Neyse gelelim Ranan Bania'ya arkadaşlar. Zaten çift pasaportu biliyorsunuz. Annesi Ya da babası Beninli, annesi Türk, birinden biri Türk Beninli ama oyuncunun İtalyan doğumlu olduğunu da belirtelim. Bir dönem oyuncuya Napoli'de talip oldu, ilgilendi fakat transferi gerçekleşmemişti. Bunda temel sebebi o ara oyuncunun sakatlığıydı arkadaşlar. Aksi takdirde Napoli'nin keşfettiği bir futbolcuydu. Yoksa şu anda Napoli forması giyiyor olacaktı. Evet, Raylan Bania'nın bilmediğimiz özelliklerini ben size anlatayım. Hani bilmeyenler için, çünkü Vargas Karagümrük'ü herkes de takip etmiyor. Bir güçlü bir futbolcu olduğunu belirtelim ama sert değil. 139 karşılaşmada sadece bir kere direkt kırmızı kart görmüş. Sakatlık geçmişi biraz var arkadaşlar. Kaval kemiğinden bir kırıkla 12 maç kaçırmış. Çapraz bağlarında gerilmeyle 14 maç kaçırmış. Diz sakatlığı yüzünden de 3 maç kaçırmış. Genç olması nedeniyle çabuk toparladı. Dediğim gibi bu sakatlıkları yaşamamış olsaydı zaten şu anda Napoli'de forma giyiyor olacaktı. Özellikleri arasında top kapma cambazlığı var. Takım oyununa uygun, kafa hakimiyeti oldukça iyi, hava hakimiyeti, cesaretli, pozisyon bilgisi var. Hatta hakimiyeti de var arkadaşlar. Penaltı atması, çabukluğu, dayanıklılık ki bir hayli önemli. Mücadeleci bir futbolcu ama eksikleri de var her futbolcuda olduğu gibi. Mesela şutu yok arkadaşlar. İlk top kontrolü ki bu çok önemli. Burada sıkıntıları var. Dribling yönü, hani çabukluk kazanma yönü de oldukça zayıf. Orta açması yok gibi stoperden orta açma değil de hani dikine toplar beklersiniz. İşte bu konuda da sıkıntıları var. Yani oyun kurma konusunda biraz sıkıntıları mevcut. İlk hızlanmada, aksiyonlarında da başarılı değil. Evet, ama Trabzonspor için bana kalsa iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Zaten oynayan da bir oyuncu. Haliyle Karadeniz devine de katkı sunacaktır. Ve gelelim sır gibi saklanılan o sağ bek transferine. İsmin Portekiz'den olduğu yönünde bilgiler edindim. Daha önce oradan bir futbolcuyla ilgileniyorlardı, Manafa isminde. Anlaşmışlardı. Acaba o mu? Ama bugüne kadar çok da bakmadım gerçi ama futbolcu bir takıma da imza atmıştır. Bu kadar beklemeye gelmez. Ama bir isimle ilgileniyor. Sağ bek orta alanda Suat Serdar'la da ilgilendiğini belirtelim arkadaşlar. Yani yerli rotasyonda Bordo Mavili ekip genişletmek istiyor ve şu anda Suat Serdar için küme düşen Hertha Berlin'le pazarlık aşamasında ilk etapta kiralık formülü üzerinde duruyorlar. Suat Serdar'a Fenerbahçe'de talip oldu arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Daha sonra transferinden vazgeçildi. Biraz tuzlu geldi Fenerbahçe. Belki de ederin üzerinde bir rakam diye düşündüler. Ama bu transfer şu an için Trabzonspor'a göz kırpıyor. Bundan bahsedebiliriz. Ve yine geçen sezonu Beşiktaş'ta kiralık olarak geçiren Tayfur Bingöl'le ilgili Alanyaspor'la görüşme haline geçti Karadeniz Devi. Ve oyuncuyu transfer etmek istiyorlar. 30 yaşında, aslına bakarsanız genç de bir oyuncu. Genç görünümlü bir oyuncu. Hızlı, çabuk bir oyuncu. Yani atletik bir yapısı var. Benim beğendiğim bir futbolcu. Ve oyuncu için 1 milyon euro gibi bir rakam konuşuluyor. Bordo Maviler 750 bin euro verme teklifinde Ve üzerinde hani anlaşabilirlerse 750 bin euro artı 250 bin euro ilave olarak taksitler halinde ödemek istiyorlar. Şimdi bu iki yerli isim Bordo Maviler için gündemde. Tabii ki bunların daha önemlisi, daha öne çıkanı da şunu belirteyim. Tabii ki yerli isimler bir hayli kıymetli. Özellikle bu bahsettiğim isimler de bir hayli kıymetli isimler. Ama Trabzonspor'un bir Petkovic aşkı, bu işe ben bitti gözüyle bakıyorum. Yani oyuncu bir paylaşımda bulunuyor. Bunu boş boşuna da bulunmamıştır. Daha sonra geri çekiyor ama hani ben buradayım, geliyorum mesajını vermek için yapmış olduğu kısa vadeli bir paylaşım olduğundan söz edebilirim. Ancak dediğim gibi Gomez ayrılığı da eli kulağında gerçekleşecek. Tıpkı Siopis ayrılığında konulan maddeler gibi şu an bu ayrılık içinde konuşulan maddeler var. Yani futbolcu ile kulüp arasında geçen görüşme bu yönde ilerliyor. Bedava da gitmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde belirteyim. Evet, sözleşme feshi olacak ama oyuncu menajeri alacaklarını bırakacaklar ve ardından imza attığı takdirde bir kulübe oradan da bir miktar para Trabzonspor'a getirecekleri bilgisini sizlere aktararak videomu burada noktalıyorum. Dediğim gibi belki ben bu videoyu yayına vermeden önce bir transfer haberi de açıklanır. Açıklansa da şaşırmam diyerek videoma noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.